Face in your face.
Herkese merhaba. Euroleague'de yirminci hafta heyecanı sürüyor. Bugün tam beş karşılaşma var. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hafta içi, hafta sonu tüm organizasyonlardan da seçimleri almak için, tüm ayrıcalıklardan da faydalanmak için katıldan kendinize uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Anadolu Efes, Asvel. Anadolu Efes kendi evinde üst üste aldığı üç galibiyetin ardından son iki deplasman maçını kaybetti. Monaco mağlubiyeti sonrası geçen hafta derbide Ataşehir'de Fenerbahçe'ye karşı da mağlup oldular. Hafta sonu ligde de Beşiktaş'a kaybettiler. Üst üste alınan yenilgilerden sonra koç değişikliğine gidildi ve takımın başına Luca Banchi geçti. Luca Banchi bu karşılaşmada takımının başında olacak. Asvel ise yakaladığı çıkışın ardından son iki maçını düşük skorda kalarak kaybetti. Virtus Bologna deplasmanındaki farklı yenilgi sonrası geçen hafta iç sahada Milano'ya da mağlup oldular. üç periyot dengede giden bir karşılaşma vardı fakat son çeyrekte teslim oldular. Nando De Colo, Theo Maledon ve Andrea Robertson üçlüsünden elli iki sayı bulsalar da takımın geri kalanı toplamda sadece on dört sayı atabildi. Reboundlardaki problemin yanı sıra çok fazla top kaybı yaptılar. Anadolu Efes'te bu karşılaşma öncesi eksik oyuncu bulunmuyor. Asvel tarafında Charles Cody, Mbaye Ndiaye'nin sakatlıkları devam ediyor. Son lig maçında sakatlanan takımın yıldız ismi Theo Maledon'un da oynama durumu belirsiz. Ben Anadolu Efes'in e, koç değişikliği sonrası en azından kısa vadede takıma Banchi'nin e, olumlu bir dokunuş olmasını bekliyorum. Efes'in hedef maçta reaksiyon göstereceğini ve farklı kazanacağını düşünüyorum. Sıradaki maçımız Olympiakos, Bayern Münih, Olympiakos, Paris ve Kızılyıldız mağlubiyetlerinin ardından dört maçlık yeni bir galibiyet serisi yakaladı. Geçen hafta Zalgiris Kaunas deplasmanında ikinci yarıda on dört sayı farktan geri gelerek kazanmayı başardılar. Sasha Vezenkov yirmi dört sayılık harika performansıyla yine takımın hücumunu sürükledi ki Shaq McKissic de çok iyi bir maç çıkarttı. Reboundlarda problem yaşasalar da rakibe çok fazla top kaybı yaptırdılar. Bayern Münih ise son dört maçta üç mağlubiyet aldı. Kendi evlerinde Panathinaikos'a kaybederek ilk iç saha yenilgilerini almışlardı bu sezon. Geçtiğimiz hafta Real Madrid deplasmanında da mağlup oldular. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynadılar. Carson Edwards ve Andreas Obst ikilisi on yedide üçle üçlük attılar. Reboundlarda da problem yaşadılar. Hafta sonu ligde Alba Berlin'e de mağlup oldu Bayern Münih. Olympiakos'ta Uzun süreli sakatlıkları devam eden Ken Evans ve Moses Wright dışında Evan Fournier ile Kostas Papanikolaou da bu akşam forma giyemeyecek. Bayern Münih tarafında Vladimir Lucic ve Nick Weiler-Babb oynamayacak isimler. Oscar da Silva ve Kharchenkov'un da oynama durumları belirsiz. Evet, Olympiakos tarafında Evan Fournier'in yokluğu önemli olsa da Nick Weiler-Babb'in yokluğu Bayern Münih adına çok da büyük önem taşıyor. Ben Olympiakos'un e, zirveden kopmamak adına kendi evinde hata yapmayacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Zalgiris Kaunas Real Madrid. Zalgiris Kaunas Euroleague'de son üç maçını kaybetti. Asvel ve Maccabi Tel Aviv yenilgilerinin ardından geçen hafta kendi evlerinde Olympiakos'a da mağlup oldular. Aslında devreye iyi bir başlangıç yaparak on iki sayı önde girmişlerdi. Fakat ikinci yarıyı kötü oynayarak kaybettiler. Reboundlarda üstünlük kurmalarına rağmen çok fazla top kaybı yaptılar. Real Madrid ise üst üste aldığı galibiyetlerle çıkışa geçti. Geçen hafta iç sahada Bayern Münih'i de rahat geçerek galibiyet serisini dört maça çıkarttılar. İki sayılık atışlarda çok yüksek yüzdeli oynadılar. Süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Canan Musa'nın sakatlık sonrası ritmini bulmaya başladığını söylemiştim. Çok iyi maç çıkarttı. Zalgiris Kaunas'ta Thomas Dimsa'nın sakatlığı sürüyor. Alen Smailagić'in de oynama durumu belirsiz. Real Madrid'de Gabriel Deck dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Real Madrid ligde pazartesi Baskonya, çarşamba günü de Granada deplasmanındaydı. Beşinci günde üçüncü deplasman maçına çıkacaklar. Son dönemde çıkış yakalarken savunma tarafıyla ön plana çıkıyorlardı. Fakat üst üste bu kadar maç oynadıktan sonra aynı sertliği göstermeleri kolay değil. Tabii ki ligin ilk yarısında Zalgiris Kaunas'a kaybettikleri için de bir rövanşı da almak isteyecekler. Bu karşılaşmanın tüm biletleri tükendi. Zalgiris Kaunas'ta üç maçlık mağlubiyet serisi sonrası iç sahada reaksiyon göstermek isteyecektir. E, taraf bahsi yerine toplam sayıya yönelmek daha doğru gözüküyor. yüz elli sekiz buçuk üst tercihim var. Sıradaki maçımız Kızıl Yıldız Paris Basketbol. Kızıl Yıldız'ın çıkışı sürüyor. Son sekiz karşılaşmada altı galibiyetleri var. Barcelona zaferinin ardından geçen hafta Baskonya deplasmanında da kazanmayı başardılar. Üçüncü çeyrekte on yedi sayılık fark yakaladıktan sonra rakibin geri dönüşüne engel olamayarak hatta son bölümde geriye de düşmelerine rağmen kazanmayı bildiler. Paris on maçlık galibiyet serisinin ardından son dört maçını kaybetti. Baskonya deplasmanında devreye on altı sayı önde girmelerinin ardından ikinci yarıyı çok kötü oynayarak mağlup olmuşlardı. Geçen hafta iç sahada Barcelona karşısında sürekli skor içinde kalsalar da son bölümde teslim oldular. T J Shorts ve Maodo Lo ikilisi takımı hücumda sürüklemeye çalışsalar da galibiyet için yeterli olmadı. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynadılar ki Tyson Ward ve Nadir Hifi ikilisi toplamda on altıda üçle üçlük attılar. Colin Malcolm da hiç devreye giremedi.
Kızıl Yıldız'da Miloš Teodosic ve Ognjen Dobric hafta sonu lig maçında da takıma döndüler. Mike Daum ve Branko Lazic'in sakatlıkları sürüyor. Yago dos Santos'un durumu belirsiz fakat oynaması bekleniyor. Paris tarafında Daulton Hommes dışında eksik oyuncu yok. Kızıl Yıldız çıkışını sürdürmek istiyor kendi evinde. Paris ise dört maçlık mağlubiyet serisine son vererek yeni bir çıkış yakalamak istiyor. Bir reaksiyon vermek istiyorlar. Hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek tempolu ve bol skorlu bir karşılaşma izleriz. Bugünkü son karşılaşmamız Virtus Bologna, Baskonia. Virtus Bologna koç değişikliğinin ardından Duško Ivanovic yönetiminde üst üste dört maçta üç galibiyet almıştı. Geçtiğimiz hafta Panathinaikos deplasmanında yüz on bir sayı yiyerek farklı mağlup oldular. Hücum tarafında aslında bir şekilde skor üretseler de savunma tarafında rakibi durduramadılar. Baskonya'nın istikrarsız grafiği sürüyor. Panathinaikos deplasmanında ağır bir yenilgi aldıktan sonra Paris karşısında ikinci yarıda on altı sayı farktan geri gelerek on üç sayı farkla kazanmışlardı. Geçen hafta Kızılyıldız karşısında da ikinci devrede on yedi sayı farktan geri gelerek son bölümde öne de geçmelerine rağmen sonunu getiremediler, kazanamadılar. Donta Hall ve Chima Moneke'nin etkili performansları galibiyete yetmedi çünkü kısalar hayal kırıklığı yarattılar. Baskonya'da Toko Shengelia, Ante Zizic ve Will Clyburn forma giyemeyecek. Baskonya tarafında Sedekerskis ve Kamar Baldwin yok ki Marcus Howard'ın da oynama durumu belirsiz. İki tarafta da çok önemli eksikler var. Bu sebeple bu karşılaşmadan uzak durmakta fayda var. Fakat bu kadar eksik varken de eğer bir tahmin vermek gerekse de önerim yüz altmış sekiz buçuk alt olacak.
Euroleague'de bu akşam oynanacak karşılaşmaları sizler için yorumladım. Günün teklisi, günün ikili seçimleri ve tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için de KATIL'dan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın.